Merhaba arkadaşlar sizleri kanalımda hoş gördük. Güzel Türk oyuncusu Hande Erçel'in birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hande Erçel sen çalkak mı dizisiyle herkes tarafından çok sevildi bu dizinin baş oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bursin birlikte aşk yaşadılar. Aşklarını herkesten saklasalar da ortaya çıkmış ve ee, bizler de onların birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, bol yorum yazıp bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.